Hocam ben bazen Allah'ın varlığından şüphe duyuyorum ama ibadetlerimi de yerine getirmeye çalışıyorum. Arkadaşlarım bu şüphenin beni cehenneme götüreceğini söylediler. Gerçekten şüphe insanı cehenneme götürür mü?
Allah'ın varlığından şüphe falan duyuyor değildir. Kimse şüphe duymaz da. Ama şeytan bu vesveseleri verir. İçinize böyle vesvese geliyorsa, siz bundan da rahatsız oluyorsanız demek ki imanınız sağlam. Benim içime vesvese gelmiyor diyenler kendilerinden şüphelensinler. Çünkü sen doğru bir şey yapacaksın da şeytan vesvese vermeyecek. Aa, tabii Cenab-ı Hakk'a o, o, o şüpheler sizin sürekli imanınızı tazelemenizi, daha da güçlendirmenizi sağlar. Bir müddet sonra artık şüphelenme, şüphelenmemeye başlarsınız. Ama acaba şöyle mi, acaba böyle mi dediğiniz zaman şeytan büyük bir fırsat bulur ve sizi şey yap, psikolojik olarak hasta da edebilir. Bunlara hiç önem vermemeniz lazım. Yani böyle şüpheleri imanınızın güçlü olduğunun delili görmeniz lazım.